Hazreti Hüseyin'den hiçbir şey kalsın istemiyorlar. İrade ihale üstümüze kalsın istemiyorlar. Ve ne yapıyorlar biliyor musunuz? Hazreti Hüseyin Efendimizin başı olmayan o mübarek cesedinin bedeninin kaldığı yeri Fırat'ın suyuyla suluyorlar. Ve bütün atlara kemikleri tuz buz edene kadar çiğnettiriyorlar ki toprakla karışsın. Hiç kimse onların kabrini bulup yarın bir gün gelemesin, onları göremesin, bizlerden hesap soramasın. Aynı hadiseyi hatırlarsanız Hazreti Ali Efendimiz'e de yaptılar. Hazreti Ali Efendimiz'in de mübarek bedenini haricilerin zulmünden kurtarmak için, yani kabri bile kazıp intikam alırlar düşüncesinden kurtarmak için bir gece vakti defnettiler. İnşallah Yezid'i değil, Yezid zihniyetini anlayanlardan oluruz. Ömer bin Sad gibilere, o makam tutkunu insanlara meyletmeyenlerden oluruz. Şimir İbni Zilcevşen gibi şeytani adamlardan uzak kalanlardan olabiliriz. Yoksa Yezid'e düşman olsak da Yezid zihniyetine dost bir halde maalesef bu dünyadan göçebiliriz.